Yükselen terazi için 7 yıl sürecek Uranüs İkizler geçişi neler getiriyor onu konuşuyoruz bu videoda. Ve bu kez mesele estetik, uyum ya da ilişkide denge değil. Bu kez konu güç. Ve bu güç kimin elinde, ne kadarı senin, ne kadarı hiç senin olmamış. Uranüs 8. evine girdiğinde gizli kalmış her bağ açığa çıkar. Bastırdığın korkular, ertelediğin krizler, paylaştığın ya da paylaşamadığın ne varsa seni dönüştürmek üzere yukarı çıkar. Bu bir ortak para meselesi olabilir. Bir miras, bir borç, bir ilişki içinde görünmeyen hesaplaşma. Ama aslında mesele ne para ne aşk. Mesele kontrol. Uranüs sana şunu fısıldar: bırak. Tuttuğun her şey seni zayıflatıyor. Ve bu bırakış kayıp gibi gelir önce ama zamanla anlarsın. Bu aslında hafifleme. Bu dönem bazı ilişkiler bitebilir ama o boşluk seni kendine götürür. Çünkü Uranüs seni bağımlılıktan değil, tutunmalardan kurtarmaya geliyor. Arkada Plüto Kova 5. evinde seni başka bir düzeyde yaratıcı olmaya çağırıyor. Aşk anlayışın dönüşüyor sevgili terazi. Kalpten gelen, içinden doğan şeylerle bağ kuruyorsun artık. Kendi duyguna sadık olmadığın hiçbir yer kalmayacak. Uranüs seni kontrolden, Plüto seni sahicilikten sınayacak. Bu 7 yıl boyunca içinden gelen her bağ seni güçlendirecek. Hesaba dayalı her bağ ise kendiliğinden gidecek. Ve unutma, gerçek bağ güç savaşından değil, güçlü bir teslimiyetten doğar. Uranüs seni kendi karanlığından özgürleştirdiğinde aslında ilk kez gerçekten sevmeye başlayacaksın sevgili terazi.